Sevgili izleyenler, bugün stüdyo konuğumuz ilahiyatçı yazar Adnan Şensoy hocamız. Kendisiyle teravih namazını konuşacağız. Hocam hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk, sefa gördük.
Hocam biliyorsunuz ki Ramazan ayının olmazsa olmazı teravih namazıdır. Peki teravih namazı nasıl kılınır ve fazileti nedir hocam?
Nestağfirullah, nestaizu billah, bismillah, velhamdülillah, ve salatu ala Resulillah. Öncelikle nazik davetiniz için zat halinize, kıymetli ekibinize ve değerli takipçilerinize şükranlarımı arz ediyorum. Allah-u Teala Hazretlerinden bereketli bir Ramazan'ı size ve bize ikram etmesini niyaz ediyorum.
Amin hocam, Allah razı olsun.
Şimdi Buhari'nin Salatü Teravih bölümünde teravih namazıyla alakalı mübarek peygamberimizden gelen hatıralar, Efendimizin mübarek dilinden ve sahabelerinin anlatımlarından karşımızda bulunuyor. Hatta şu hadisi en başta söylememiz teberruken iyi olacaktır. Mübarek peygamberimiz buyuruyor ki: "Men kâme leyletel Ramazan imanen ve ihtisaben gufira lehu ma teqaddeme min zenbi." Bir kimse Ramazan gecelerini ihya ederse, yani teravihlerini kılarsa, inanarak ve sevabını Allah'tan bekleyerek geçmiş günahları affolunur buyuruyor. Ramazan orucuyla alakalı mübarek peygamberimiz yine ne anlatıyordu? Buhari'nin Sağım kitabında: Men sâme Ramazâne îmânen ve ihtisâben gufira lehu mâ teqaddeme min zenbi. Her kim Ramazan'ı ihya ederse, orucunu tutarsa, hakkını verirse geçmiş günahları bağışlanır buyuruyordu. Demek ki Ramazan'ın gündüzünü oruç ile, akşamını kıyam ile değerlendirirsek, daim zikir ile, her anında fikir ile, kalbimizde Kur'an ile, kulağımızda dilimize zikir ile geçirirsek, demek ki Ramazan'ın sonunda arınmamış olmak mümkün değil.
Hocam bu anlattıklarınızdan çıkaracağım tek şey fırsat ayı.
Muhteşem bir açıklama yaptınız.
Fırsat ayı, yani başka bir dinde böyle bir ayı bulmak mümkün değil bence.
Muhteşem bir davet. Allah Azze ve Celle bizi aslında her gün 5 vakit namazda müezzinler vasıtasıyla huzuruna davet ediyor. Sonra haftada bir cuma günleri cuma namazı vasıtasıyla çağırıyor.
Cuma namazı.
Sonra yılda 2 defa bayram namazları vasıtasıyla topluyor.
Bayram namazı.
Sonra bir kampa alıyor. Şimdi Müge Hanım buralara gelmeden önce üniversite sınavlarına girdi. Üniversite sınavına girmeden bir ay kala kendini kampa aldı, maraton aldı, kampa aldı.
Maraton.
Hatta şimdiden artık ortaokulda ve lisede başlıyor.
Evet.
Bu kampın ön hazırlıkları, benim çocuklardan biliyorum ben hazırlıklarını ve gayretlerini için yaklaşık işte yarım gün sürecek bir sınav için. Dünya hayatında ne kadar yaşayacağımız bizim için meçhuldür. Kesin olan bir şey var, o da ölümdür ve peşimizdedir ve mutlaka bizi yakalayacaktır. İşin en önemli noktası ölüm herkesi bulacaktır. Ölen bir daha geri gelmeyecektir. Böyleyse insanın yaptığı her şey kendi yanına ya kârdır ya büyük bir zarar ve pişmanlıktır. Ramazan ayı buyurduğunuz gibi bir fırsat ayıdır. Yüce Rabbimiz kitabında وَسَارِعُوا اِلَى مَغْفِرَةٍ مِّنْ رَبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ Genişliği göklerle yer arası kadar olan cennete koşunuz diye sürekli rahmetine, bağışına ve cennetine koşmayı davet ediyor. Rabbim davet ediyor. Nebbi ibadi enni enel gafurur rahim. Kullarıma haber ver, ben bağışlayıcı bir Rabbim diyor. Fırsat sunuyor ve Ramazan'da ise bunun en maksimum seviyede olduğu bir iklimi karşımıza koyuyor. Gündüz oruçla irademizi kuvvetlendiren, nefsimize karşı bileğimize kuvvet katan Rabbimiz, akşam namazlarla da ruhumuzu dirillendiriyor. O yüzden mübarek Peygamberimiz ilk başta Ramazan'da cemaatle teravih namazını kıldırıyor. Sonra insanların rağbetinin çok olduğunu görünce farz olması endişesiyle kendisi imam olarak kıldırmıyor ama kılanlara da müdahalede bulunmuyor. Hazreti Ömer radıyallahu anh döneminde başlarına sabit bir imam geçiriliyor ve artık 20 rekat olarak sabit bir namaz olarak karşımıza çıkıyor. Çünkü namazın olduğu yerde psikolojiye, zekatın olduğu yerde sosyolojiye ihtiyaç olmaz dedik. Hakkını vererek kılınan bir namaz insanı kötülükten alıkoyar. Bunu kim söylüyor? Adnan söylese bir hocanın kişisel kanaatidir dersiniz. Halbuki sizi sizden iyi bilen Yüce Rabbimiz diyor ki اِنَّ الصَّلَاةَ تَنْهَا عَنِ الْفَحْشَاءِ وَالْمُنْكَرِ diyor. Muhakkak ki namaz kötülüklerden alıkoyar, temizler diyor. Rabbim bir terapistin ortaya koyduğu vaatten daha sağlam vaat sahibi değil midir? Siz bir terapiste gittiğinizde 6 seansta senin şu kilolarını alırım diyor. 7 seansta seni psikolojik sorunlarından gideririm diyor. 10 seansta seni istediğin kas oranına ulaştırırım diyor, diyor, diyor. Rabbim diyor ki ben seni Ramazan seansı ile istediğin kulluğa çeviririm. Gündüz orucunu tut. Akşam namazını kıl ve tefekkürünü, fikrini ve zikrini, günahlardan sakınmasını yerine getir. Kavle zûri vel amel. Kötü sözü ve ameli de terk et. O zaman bu Ramazan'ın sonunda ben seni olman gereken pamuk gibi bir kulluğa ulaştırırım diyor.
Harika ya.
Teravih namazı peki nasıl kılınır? Mübarek Peygamberimizin teravih namazını 8 rekat kıldı. Sonrasında 3 rekat olarak da vitir kıldı. Genel kabul görüştür. Ümmetin çoğunluğunda da bu kabul görmüştür. Bununla beraber sahabenin ittifak ettiği 20 rekat olması ve üzerine 3 rekat vitrin kılınmasıdır. Peki 2-2 mi kılmalı, 4-4 mü kılmalı, 10-10 mu kılmalı, tek seferde mi kılmalı? İbadetlerimiz Allah ile aramızdaki bağdır.
O bir kişiye değil mi hocam kaç rekat olduğu yani?
Efendimizin öğütlediği ve övdüğü nafile namazlarda 2 rekat üzerine olmasıdır. Böylece sizi bedensel bir aktiviteden kurtarır, ibadet şuuruna taşır. Eğer siz bedeninizle 20 rekat bir namazı bir anda niyetlenirseniz, keraatiyle beraber caiz olsa da artık siz kulağınızla hocaya, bedeninizle cemaate tabi olursunuz ama aklınız ve ruhunuz başka yerlerde gezer. Kalkarsınız yatarsınız, kalkarsınız yatarsınız, kalkarsınız yatarsınız. Tekbir getirildiğinde daha bitti mi namaz dersiniz. Peki namaz bu mudur? قَدْ أَفْلَحَ الْمُؤْمِنُونَ الَّذ۪ينَ هُمْ ف۪ي صَلَاتِهِمْ خَاشِعُونَ.
Müminler kurtuluş ermiştir onlar. Namazlarında huşu ve aşk içinde olanlardır. 200 rekat namaz kılmayın Müge Hanım. Şuuruyla 2 rekat namaz kılın. Bu tabii ki 200 kılmayın demek anlamına gelmiyor. Yani asıl olan
Şuurla, bilinçle, değil mi? Onu idrak ederek kılmak çok önemli.
işte 2 rekat bunun en önemli yoludur. Çünkü 2 rekat az bir zaman, az bir vakitte. 2 rekat kılıyorsunuz, selam veriyorsunuz, bir silkeleniyorsunuz ve kendinize geliyorsunuz. O yüzden bütün nafilelerde en faziletlisi 2 rekat olanıdır. Peki camide 4 rekat kılındı, sorun değil. Evde 4 rekat kıldın, sorun değil. Camide kılmak mı, evde kılmak mı? Peygamberimiz Aleyhisselam'ın camide kıldığı dönemleri esas aldığımızda teravih namazını cemaatle kılmak berekettir. Çünkü ümmetin beraberliğindesiniz. Zaten 2 yıl pandemi olmuş.
Evet, insanlar evet.
Doğru düzgün cemaatle kılınamamış. Şimdi böyle bir fırsat varken değerlendirmeli.
Aynen öyle.
Ama hocam ben 20 rekat kılmayacağım ki. 2 rekatını kıl, kenara çekil. Caminin sütununa şöyle bir sırtını yasla. Cemaati izle, tesbihini al, salavat çek. Hanımın geldiyse o da arkada namazını kılsın. Ya da sen beyinle geldiysen beyin namazını kılsın. Çocuklarına geldiysen şöyle bir camide gözünün önünde bir koştursun. Bir çocuk takla atsın. Bir çocuk yuvarlansın. Bir çocuğa...
O ruhu, maneviyatı yaşamak değil mi hocam?
İşte bu. Bakın evinizde 5+1 sinema sistemi olabilir. En harika ses efektleriyle Blu-ray filmleri seyredebilirsiniz. Ama yine de dayanamıyorsunuz, sinemaya gidiyorsunuz.
Çünkü onun atmosferi ve camide namaz kılmakla evde namaz kılmak.
Aynen öyle. Cep telefonunda maçını seyredebiliyorsun, aboneliğin var.
Ama stadyumda izlemek daha farklı.
Tablette izleyebiliyorsun. Ama ya stadyuma gidiyorsun ya da kıraathanede seyretmeye gidiyorsun o ambiyans için. Şimdi sen Müslümanlığı sosyal medyada yaşamaya çalışıyorsun.
Doğru.
Bana cuma günleri cuma mesajı atıyorsun. Ama kendin cumaya bile gitmiyorsun. Oldu mu şimdi? Olmaz. Eskilerin ifadesiyle bu soruyu kapatayım. İman, dil ile ikrar, kalp ile tasdik, azalar ile ispattır. Siz sevdiğiniz bir kişiye bile babanıza olan sevginizi sadece seviyorum demekle değil, hediyelerle, saygınızla ispatlarsınız.
Hissettirmek de önemli değil mi hocam?
Hissettirme.
Davranışa yansıması lazım.
İnsanlara değerli olduğunu hissettirmeniz lazım. Hissettirmezseniz ondan bir sevgiyi, arkadaşlık, dostluk bekleyemezsiniz. Eşinizle aranızdaki sevgiyi göstermezseniz soğukluk girer, boşanmaya kadar gider. Eşler arasında da böyledir. Siz Rabbinize olan şükrünüzü verdiği nimetler karşında, hani kuru bir şey değil, Allah size göz vermiş. Müge Hanım, ben size dünyaları versem gözünüzü vermezsiniz. Bana verseler ben de vazgeçmem.
Hocam çok teşekkür ederiz kıymetli bilgilerinizi bizlerle paylaştığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyenler, bugün Adnan hocamızla teravih namazı konuştuk. Yaptığımız bu röportajı yasemin.com'dan ya da sosyal medya hesaplarımızdan izleyebilirsiniz. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.